Şimdi de sevgili izleyiciler, haftanın son günde altın, döviz yani piyasalara, ekonomiye bakalım. Muhabirimiz Adnan Sular'a döneceğiz. Yanında uzman isim Rıza Gökay Tuğsavrol var. Ben sözü Adnan Sular'a bırakıyorum.
Evet, Akit Haber ekibi olarak piyasanın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Elbette ki şu anda en çok merak edilen altın ve döviz piyasasının ne durumda olduğu ve bundan sonraki süreçte nasıl bir ivme kazanacağı. Elbette bunun da sorularını piyasa uzmanı Rıza Gökay Tuğsavrol'dan alacağız. Yayınımıza hoş geldiniz diyorum ve piyasalarda son durum nedir efendim?
Hoş buldum. Özellikle piyasalarda sert rüzgarlar esiyor. Altın için özellikle bunu söyleyebiliriz. Çünkü altında özellikle salı günü gelen enflasyon verisi Amerika tarafından çok çok önemliydi. Çok etkili oldu diyebiliriz. Ons altında kritik iki bin direncini, iki bin desteğini daha doğrusu kırdığını söyleyebiliriz. Şu an için e, tabii ki iki bin üzerine tekrardan çıktığımızı, iki bin dördü gördüğümüzü söyleyebiliriz. Fakat enflasyon verisi geldiği zaman salı günü bin dokuz yüz doksan beş hatta bin dokuz yüz seksene kadar gevşediğini ons altında gördük. Ons bazlı özellikle alımlara, alım fırsatlarını verdiğini yaşamıştık. Bunları daha önce sizle yaptığımız yayınlarda iletmiştik zaten alım fırsatları geleceğini. E, elimizden geldiğince önceden söylemeye çalışıyoruz. Tabii ki gram altın tarafında böyle bir fırsat ne yazık ki yok. Çünkü dolar T L'deki kademesel yükseliş devam ediyor. Adım adım yatay seyirdeki yükselişi devam ettirdiğini görebiliyoruz. Burada dolar T L otuz bir T L fiyatına serbest piyasa nerede ulaştığını görmekteyiz. Ve bu bağlamda tabii ki gram altın T L'de iki bin elli beş seviyesini korumakta. Ons altın gevşedikten sonra iki bin kırk beş seviyesine kadar gevşediğini görmüştük. Fakat şu an için iki bin seviyesinin tekrar üstüne çıkmasıyla beraber yine iki bin elli beş iki bin altmış seyrinden devam ettiğini görebiliyoruz. Kademeli bir şekilde gram altına alışlar yapılırsa ileriki dönemler için yatırımcılar için iyi olduğunu, sağlıklı olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki burada özellikle Fed'in de bizim de takip ettiğimiz veriler var. İşsizlik verisi gelecek. İşsizlik verisini takip edeceğiz Amerika bölgesinden ve daha sonrasında zaten faiz açıklaması olacak Mart ayında. Bu faiz açıklaması artık çok çok önemli olacak Fed tarafından gelecek olan. Bu faiz açıklamasından gelecek sonuca göre de altının yönü ve seyri tam olarak tayin edilecek diyebiliriz.
Bir de borsa var. Bir, bir, bir dönem böyle bir yatırımcıyı üzdü ama şimdi tekrar bir yukarı doğru ivme kazandı. Neler söylersiniz?
Borsada güneş açtı. Borsa için artık borsa yatırımcısının yüzü gülüyor diyebiliriz. Çünkü borsa rekor üstüne rekor tazeliyor. dokuz bin üç yüz seviyesine gelmiş bir endeks var. Burada özellikle dolar bazlı üç yüz dolarlar seviyesi, yani endeksin üç yüz dolarlar seviyesinde kritik seviyede olduğunu söylemekte fayda var. Oralarda kırılırsa eğer kademeli bir şekilde dokuz bin dört yüz elli ve tabii ki iki bin yirmi dört hedefi borsa tarafında on bin iki yüz ve on iki bin dört yüz olduğunu söyleyebiliriz. Burada e, tabii ki güzel günlerin devam edeceğini, geleceğini söylemekle beraber burada kademeli bir şekilde alış ve satışın ne kadar önemli olduğunun altını çizmek gerekiyor. Çünkü arada alım fırsatları da verebiliyor. Salı günü örnek veriyorum bir düşüş yaşamıştık.
Ve borsa tekrardan toparlandı. dokuz bin üç yüzlere kadar geldiğini görebiliyoruz. Aralarda yedek akçelerimizden, yedek T L'lerimizden, alım fırsatları verdiği noktalardan, özellikle kıymetli şirketlerden, BIST yüz içerisindeki kıymetli şirketlerden seçerek sepet yapılırsa ileriki dönemler için çok çok daha rahat edileceğini düşünüyorum. Yatırım stratejisi olmayanların yatırım stratejisi yaparak özellikle yatırımlarını değerlendirmeleri gerekiyor ki ileriki dönemlerde sıkıntı yaşamasınlar. Çünkü burada vadesi olmayan varlıklarla, yani elinizdeki paranın bir vadesi varsa, bir ödemesi varsa onunla yatırım değil, vadesi olmayan paralarla yatırım yapılması gerekiyor ki sonraki zamanlarda sıkıntı çekilmesin. Yatırımcıya nacizane bu uyarıyı da yapalım.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Evet, Rıza Tuğsavrol son dakika olarak son gelişmeleri aktarmış oldu. Bu minvalde sözü tekrar stüdyoya bırakalım.